Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım terazi burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle kartlarımıza soralım. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olabilir. Ücretsizdir. Beğeni ve yorum atarsanız da harika olur. Bakın, pazartesi günü içerisinde uzunca bir süredir görmediğiniz bir kişiyle bir araya gelme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. İlla pazartesi günü olacak diye bir kaydı yok. 6 gün 6 hafta içerisinde de bu kişiyle bir görüşmeniz ya da ayın altılı bir vadesi içerisinde olacak gibi. Bazılarınız pazartesi günü, bazılarınız da ayın altılı bir vadesinde 6'sı, 16'sı, 26'sı gibi gibi. Geçmişi yad edebilirsiniz. Ayrı kaldığınız günlerin sohbetini, muhabbetini, böyle güzel bir ortamdan bahsetmekte. Hasretliklerin bitmesi, özlemlerin son bulması, böyle sıcak sohbetler, böyle sıcak sohbetler sizleri bekliyor olacak. Muhabbetli ortam. Böyle bilemiyorum. Güzel çıktı yani. Pazartesi güne güzel çıktı. Böyle kader sizi destekliyor diyor. Akabinde salı günü içerisinde gene kader sizi destekliyor diyor. Çarşamba günü içerisinde bir takım pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Gene detaylı bir şekilde yorumlayacağım. Ona karşı dikkatli olun. Yani çarşamba günü pişman olacağınız sözcüklerden, kelimelerden, entrikalardan, oyunlardan, kumpaslardan uzak durun diyor. Yoksa bilemiyorum, ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kader, bakın, bazılarınızın başına devlet kuşu da konabilir. Bakın talih çarkı diyor. Ya çok fazla sıkıntı çektim, çok fazla buhran içerisine girdim. Yani böyle bilemiyorum, zamanı bıraktığınız çok konular var sevgili teraziler. Ama amacınıza ulaşacaksınız. Bakın amacınıza ve hedefinize ulaşacağınız görülmekte. Ruh kapınız açık, dualarınız duyulacak. Yaratan size gerçekten mucizelerini sunacak. İlahi güçler, yaratan size mucizelerini sunacak. Yani kalbi ve gönlü iyi olan her zaman kazanacak diyelim. Bakalım şöyle akabinde kadehleri nasıl aşk şarabıyla sarhoş olmaktan bahseder. Çok yakın bir zaman içerisinde aşık olduğunuz, görmek istediğiniz, uzun süredir belki de görmediğiniz o kişiyle karşı karşıya gelmez, böyle kucaklaşma, sarılma gibi durumlarınız da olabilir. Bakın aynı güne kartlarımız geldi. Görüyorsunuz değil mi canlarım? Bakın pazartesi günü içerisinde hanım ya da beysiniz, uzunca süredir görmediğiniz dost, arkadaş, sevgili her neyse bu uzunca bir dönemdir, aydır, haftadır, her neyse görmediğiniz ya da yıl olabilir. Bir kişi ile karşı karşıya gelmekten, geçmişi yad etmekten, özlemlerin gitmesinden bahseder, bitmesinden bahseder. Hasretlik son bulacak. Bakın sımsıkı sarılacaksın, dost, arkadaş her neyse.
Ondan sonracıma gene kutsal kadın ve kadehleri nasıl aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Bu sevdiğin kişiyle görüşebilirsin, konuşabilirsin. Aşık olanlar, bu hayatınızı uyarlayın. Milyonlarca terazi burcu hanımı var, beyi var, milyonlarca da bu işi yapan insanlar var. Hepsinin size uymasının mümkünatı yok. Bana da uymaz, size de uymaz. Uyanı alın, uymayanı evrene iade edin. Ama çok güzel çıktı. Bakın pazartesi günü çok güzel çıktı. İlla o gün olmak zorunda değil. Bunu altılı bir vadelere de yayabilirsiniz. Hoş sohbetler. Aynı geçmişteki gibi kaldığınız yerden devam etme, sıcacık muhabbetler, konuşmalar, böyle artık dost her neyse, böyle kalben sevdiğiniz kişiler olabilir. Bu eski bir arkadaş da olabilir. Belki ne bileyim eski bir iş arkadaşı, eski bir dostunuz. Böyle güzel görüşmelerden bahsediyor. Burada bir de kutsal kadın, yolunuzu gözleyen birisi olabilir. İşte görüşmek isteyen, konuşmak isteyen ya da bilmiyorum, mutluluk var. Hayatınızda eğer hiç kimse yok ise, kalbiniz boş ise o gün yeni tanışmalarınız da olabilir bakın. Evet, akabinde yine salı günü içerisinde talihiniz açık olacak. Büyük bir talih sizleri bekliyor olacak. Ya talih talih benimki kör salih diyor olabilirsiniz ama gerçekten talihiniz açık olacak. Hani ben de talih, şans şöyle böyle diyor olabilir bazı teraziler ama terazi burcu hanımlarının ve beylerinin gerçekten ama gerçekten talihleri son derece açık görünmekte. Bunu sizler kullanamıyor olabilir misiniz? Hani tembelliği bir kenara bırakın. Gerçi çok tembel değilsiniz ama birazcık daha azmedin diyor. Azminiz sayesinde başaramayacağınız hiçbir konu yok. Büyük fırsatlar, kadersel anlamda yüce yaratanın size sunacağı şans. Bahtınız açık olacak. Bu hafta bir yerden size bir para gelebilir. Maddi anlamda olanaklarınız çoğu olabilir. Bakın talih kuşu başınıza konacak. Hasretlikler bitecek. Talih kuşu başınıza konacak. Daha ne olsun? Evet. Burada kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap diyor. Birazcık daha iyi, nasıl diyeyim ya, Allah yolunda entrikalardan uzak olmanız gerektiği konusunda da kartımız uyarmakta. Bakın kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Egolardan arın, kötülüklerden arın. Böyle hani Allah'a yönelme gibi durumlarınız olabilir. Bakın imana yolculuk diyor. Çarşamba günü pişman olacağınız konulardan, durumlardan uzak duracaksınız. Mesela belki iki tane iş teklifi geldi. Bunların birini kabul edeceksiniz. Kabul ettiğiniz bir iş sizi pişman edebilir. Ya da iş ortamınızda iyi ile kötü bilmiyorum, pişman olacağınız durumlardan uzak duracaksınız. Sonrasında ben ne yaptım gibi gibi eylemlerde bulunmamak için pişman olacağınız durumlardan uzak duracaksınız.
Evet, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir diyor. Gaflet uykusundan da uyanacaksınız. Dediğim gibi böyle iyi yönde gelişmeler olacak. Evet, Perşembe günü içerisinde imparatorun başındaki taç gibi ol diyor. Devlet kurum ve kuruluşları ile alakalı durumlar olabilir. Maliye ile ilgili olabilir. Önemli evraklar olabilir. Böyle ne bileyim maddi değeri yüksek noterlik konuları olabilir. İmzalık durumlar, iş ile alakalı, kariyer odaklı. Hani yeni bir döneme doğru adım atacaksınız. Böyle yeni ufuklara doğru yelken açtığınız görülmekte. İş mi, kariyer mi? Kazanç kapıları mı? Veyahut da bir yerden size gelecek olan para mı, mal mülk mü, makam mevki mi? Yani yeni ufuklara doğru yelken açıyor olarak çıktınız. Hedefinize ve amacınıza ulaşacaksınız teraziler. Bir yerden bir bebek haberi de alabilirsiniz. Bakın burada bir cenin şeklinde bebek var, görüyorsunuz değil mi? Yakın dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan size bebek haberi de gelebilir. Bebek müjdesi de gelebilir. Bilmiyorum ama burada bebek ile alakalı bir haber de gündeminizde olabilir. Sevdiğiniz kişiyle aynı haneye geçebilirsiniz. Evlilik konuları gündeminizde olabilir. Hep diyorum ya, uyan alacaksınız. Kolektif bir açılımdır sonuçta ama çok güzel kartlar geldi. Birbirinden güzel kartlar sizlere geldi. Ön yargılı olduğunuz konular ile alakalı bir vicdan muhakemesi yapabilirsiniz. Kıyamet kartı. Böyle olumsuzlukları geride bırakacaksınız. Allah bu terazileri sonsuz adaletin sağlanması için kurdu diyor. Bakın. Bilmiyorum, adalet diyor. Teraziler diyor. Sonsuz sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu diyor. Bakın üzerinde de kıyamet kartı geldi. Ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi? İlahi ya da real bilemiyorum. Ön yargılı olmaktan kaçınacaksınız. Yanlış tutumlardan, yanlış sözcüklerden de kaçınacağınız bir hafta olacak. Allah-u Teala da sizlere arka arkaya güzelliklerini sunacak. Mucizeleri sizinle olacak. Bir nereden bilmiyorum ama bir yerden size gerçekten güzel bir destek gelecek. Ama zaman, şu an için zaman kavramı yok. Talih başıma kondu diyecek kadar güzel bir destek ya da güzel bir fırsat sizlere sunulacak. Kırgınlıklara karşı cumartesi günü dikkat edin. Cumartesi günü hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Hani ne umdum ne buldum. Cumartesi günü sizi yoracak konulardan uzak duracaksınız. Kişilerden demiyorum, konulardan. Bazen kendi kendinize bile problem yaratabilirsiniz. Yani benliğinizi yoracak, sizi yoracak düşüncelerden uzak duracaksınız. Gelelim aşk hayatınız ile alakalı. Böyle kalbim senindir diyen, daha önce size güven problemi yaşatan, sorun yaratan bir kişi kalbim senindir diyecek. Görüyorsunuz değil mi? Kalbim senindir. Altın tepside kalbini sana sunacak bu kişi.
Hemen aşıklar kartı akabinde geldi. Aşkın binlerce tane dili var diyor. Ruh kapınız da açık. Pazar günü içerisinde güzel haberler alacaksınız. Hayatın gerçekleri diyor. Lay lay lomu bırakacaksınız. Hayatın gerçekleri ön planda olacak. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim diyor. Bakın bolluk ve bereket sizden tarafa doğru yavaş yavaş gelecek. Acelesi yok diyor. Böyle bakın değer kapısı, sabır, sabrınız sayesinde kazanan taraf olacaksınız. Parasal anlamda, finansal konularda sıkıntılarınız olabilir. <clears throat> Herkesin olduğu kadar ama bir rahatlamanız da olacak. Aklınızdaki kişiyi açıyoruz buradaki kartlarımızı. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle aranızda bir yalan, bir sıkıntı, bir maske, maskelerin düşmesi gibi konular olabilir. Borçlar, borçlanmalar, hesaplaşma, bilmiyorum ya, bir takım sıkıntılı durumlar var ama sonsuz aşk da sizi bekliyor olacak. Bakın her kimi düşünüyor iseniz, evli olanı izliyor, bekar olanı izliyor. Bakın bütün problemler maddi ve manevi bitecek. Sonsuz bir aşk sizleri bekliyor olacak. Bakın ne kadar güzel kartlar geldi. Yani güzel tanışmalarınız olacak. Evli olanlar mutluluk, huzur. Ölene kadar musmutlu bir döneme gireceksiniz. Bu eş anlamında, evlilik anlamında ya da kalbinizde her kim var ise. Burası çekirdek aile diyelim. Benim hayatımda hiç kimse yok diyor iseniz de hayatınızın aşkıyla tanışma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Beşli bir vade içerisinde bazılarınızın, bazılarınız da üçlü bir vade içerisinde küs olduğunuz karşı cinste barışacaksınız. Aile engeli var ise bu kalkacak. Yani iki taraftan bir tarafın ailesinden birisi engel oluyor ise bu kesinlikle kalkacak diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.